Teyyareden indim. Aha da karşıya geçiyorum ama çok güzel nefis bir hava var ya. Sağ tarafta 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi var. Tripodlarını falan açmışlar. Hazırlık yapmışlar. Beklemedeler. Çekil oradan. Su da çok harika. Öyle fazla akıntı falan da yok sanki. Yalnız muhteşem bir hava var. Hani nerede dünkü evvelsi günkü hava? Sabah ayazı da yok. Yerlerde buzlanma da yok. Güzel, sevindirici bir haber. Mülayim bir hava var arkadaşlar. Yani güzel bir hava var. Vallahi dün bazı şeylere falan baktım da güzel güzel resimler işte oradan buradan sağdan soldan illa kim burası yapacak orası yapacak diye bir şey yok. Çoğunuz araçla geliyorsunuz. Balığın peşine gideceksiniz. Şimdi yukarılara değil de işte böyle Sarıyer tarafları, Tarabya Kalender tarafları değil de daha ziyade bu taraflar ve aşağı taraflar. Emirgan'da hala bir şeyler çıkıyor. Ama Hisar olur, Aşiyan olur, Arnavutköy olur. Bakın dün Üsküdar'da muhteşem balık yapmış. İlla ki Emirgan şart değil. Ha, Emirgan'ın avantajı burada yaz kış bir şeyler oluyor. İşte camisi var, lavabosu var. Çoğu işte yerlerde bunlar yok. Ha aklıma gelmişken dün teyyareye bindim otobüse. Giderken Tokmakburun'dan geçtim. 5-6 kişi vardı orada. Birisi kaldırdı oltayı. En az 7-8 tane balık. Çoğu da iriydi. Yani görmeyi istediğimiz, arzu ettiğimiz istavritti. Ya bilginiz olsun. <laughs> Bak şimdi bir kardeşimiz geldi içeri.
Sen cümleten selamun aleyküm.
Bunları paylaşmazsam rahatsız oluyorum.
Ha, rahatsız mı oldun abi?
Hayır, paylaşmazsam rahatsız. Saat kaçta gittin?
Abi 3 müydü 3,5 muydu neydi? Gördüm ilk önce gruptan sana bir söyleyeyim mi? Evden apar topar çıktım biliyor musun? Nasıl çıktım bilmiyorum. Uzadım hemen. Akıntı yok.
Yani dün oradan 40-50 tane alanlar olmuş.
Ama çok su basıyor. Yani çekerken abi bir anda ağırlaşıyor diyorsun ki balık vuruyor. Bazen çekiyorsun boş.
Varsa.
Ama öyle bir su basıyor felaket.
Kaç gram attınız oradan?
Abi kaç attım biliyor musun? 170, 175 attım.
Sen 175 gramla orada balık mı aldın?
Evet.
Maşallah.
Diyorum ya akıntı yok. Direkt dibe düşüyor.
Yani hakikat 25 vardır, 20 vardır ya da 40 vardır.
230'un var mıdır abi? 46 mı var?
Bak şununla çalıştım dün ha. O balığın hepsini bununla aldım.
Dedim ya size onlar güzel çalışıyor diye.
Abi, pardon başkan.
Hangisi?
Aa bununla aldım dün.
Onlar çok güzel ya.
Bütün balığı bununla aldım dün. Bak şu da güzel oluyor abi. Bu da güzel oluyor abi. Şunlar, bu çok iyi alıyor abi.
Ya emin olduklarınızdan alın işte. Çünkü balıklar çok ufak değil herhalde.
Balık, abi balıklar iri. Mesela 10 tanesi şu kadar vardı abi bak. Şöyle.
O senin bahsettiğin lüfer.
Lüfer gibi zaten abi. Bak yemin ediyorum sana lüfer gibi. Fotoğrafları yok olsa gösterirdim.
Nasıl beraber?
Yok şimdi dikkat edersen bende çok fazla renk cümbüşü yok orada bak.
Evet.
Ben inandıklarımı getiriyorum.
O çok iyi çalışıyor.
Sen dedin diye merak ettim.
Şimdi o elindeki markanın
Yok aha çantamda.
Aha.
bir sürü rengi var, çeşidi var. Ama benim burada gidenler bunlar.
Dün senin oğlan söyledi onu bana. Dedi ki bunu al baba git dedi. Ben de tamam dedim, onu aldım.
Aynen, aynen öyle. Yani dedim ya inandıklarımı getiriyorum.
Bak dün şeyde çok çalıştı abi. Palyaço dedikleri var ya. O da çok çalıştı.
Ya bu sıralar her rengi bulma şansınız yok. Bulduklarınızda değerlendirin işte. Mesela bak onlar da son ürünler.
Bu var ya bu. Bu bir çalışıyor.
Yani Mart'ın sonuna kadar hiçbir şey yok.
Limon. Bildiğin gibi değil.
Ya ben bunu merak ettim de şimdi arkadaş dedi.
Akşam üzeri. Gündüz bak gündüz o çalıştı.
Yok yok onunla merak etmene gerek yok. O çok...
Bende bir tane Oscar'ın şeyi var. Yeşil var. Uskumru rengi. O da çok güzel çalışıyor. Bugün deneyeceğim onu.
Ben şimdi bak onlardan pek getirmedim. Yani ben ağırlık olarak zaten her dikkat edersen bunları getirdim. Çünkü ben de bunları kullanıyorum.
Abi burası ne yaptı?
Birkaç arkadaşımız var yine böyle video yapan. Özellikle bir tanesi Gazi Fishing. Çoğunuz tanıyorsunuz arkadaşlar. Gazi de kardeşimiz de şunu kullanıyor genel ağırlık olarak. Ya da bunu kullanıyor. Gazi Fishing'e de selam olsun. Kardeşim de sağ olsun sizlere aydınlatıcı bir sürü videolar paylaşıyor. Emeğine yüreğine sağlık. Bakın Gazi Fishing de bunları kullanıyor. Ve başarılı yani seyrediyorum videolarını denk geldiğimde.
Suat abi ben bir şey rica edebilirim. Dün senin oradan aldım. Hiç kullanmadım. Suya dahi değmedi. 185. Bunu 175'e değiştirebilir miyim?
Olur güzelim.
Suat abi kaç çektirsem uygun görür müsün?
Hiç fark etmez. Hiç fark etmez.
Tamam abi değiştirdim. Bunu direkt çantama koyuyorum.
Başka bir eksiğin yok değil mi? 34 yazıyorum.
Yok eksim yok abi. Fazlam vardı işte içime.
Güzel o güzel alıyor. Yani
Sana bir şey söyleyeyim mi? Alınmış alınmış çantanda kalsın. Neyin ne zaman ne çalışacağı bazen işte belli olmuyor.
aklında kalacağını.
Evet.
O ikilemleri yaşamamak için çantanda rengin olsun.
Aşiyan'a gidiyorum ama deli kalabalık. İnşallah orada bir yere sıkışacağım.
Buralara da bak. Şu Boyacıköy'e falan da bak.
Burada da alıyorlar ya.
Ha? Ya abi.
Boyacıköy'de falan alıyorlarmış.
Ha? Alıyorlar mıymış?
Boyacıköy. Aha.
Boyacıköy neresi oluyor abi?
İskelenin bu tarafı işte.
Ha diğer tarafı mı? O zaman ufak yürüye yürüye gideyim.
İskelenin sağ tarafı. Bir bak öyle fotoğraf çeke çeke git işte. Ha, baktım buradan çıkıyor. Kalabalık dediyse buradan at. Haybeye kömür yapma oralara. Arkadaşlar işte bunları duymanız açısından işte böyle arkadaşlarımız geldiğinde paylaşıyoruz. Dün Aşiyan olsun, Boyacıköy olsun, Üsküdar olsun, Baltalimanı olsun.
Allah. Arkadaşlar da rastgele.
Eyvallah. Senin namına ben hepsine rastgele diyorum.
Eyvallah.
Ahmet Aslan sahteyi bize de göstersin. Sahteyi göstersin, al göstereyim sahteyi. Ya dönüşte şundan. Oscar'ın sahtesi 5 santim. Yani bunları şöyle düşünün ya da bilgi sahibi olun diye söyleyeyim. Balık biliyorsunuz ki sular soğuduğunda ya da dağlardan kar suyu indiğinde sular serinliyor doğal olarak. Balık biraz daha derine, kanala kaçıyor. Yani derin suya kaçıyor çünkü derin su daha ılıman oluyor. Onun için de daha uzun atış yapmak zorundasınız. Daha uzun atış yapmak için de sahtenizi, yani maket balığınızı ya da sizin tabirinize rapala diyorsunuz ya. Bu Oscar. Rapala bir marka. Bu da bir marka. Uzun atmak zorundasınız yani. Uzun atışlar yapmak zorundasınız. Dediğim ya, balık kanala, derin suya kaçar. Onun için de kısa sahteler, maketler daha uzun atış yapmanıza etki eder. Uzun atışlarda da balığın içine düşersiniz. Ondan sonrası tamamen sizin teknik kabiliyetinize, becerinize bağlı. Onun için de uzun atışlarda kısa maket kullanın bence. Daha başarılı olacak. Neyse işte böyle ara ara birileri geldiğinde ben de heyecanlanıyorum. Sizi de aynı heyecanı yaşamanızı, bir de ayrıca bilgi sahibi olmanızı istiyorum. Bugün haftanın son günü. İmkanı olanlar gelsin balık tutsun. Bak kardeşimiz dün 3.30'da geldim abi dedi. 3.30'dan sonra kaç? 19 tane mi aldın? 19 tane balık almış. Ve de balıklar güzel. Arkadaşlar vallahi bir iki kişi geldi, çinekop almaya başlamışlar. Bilgi hayatında bir paylaşayım dedim. Gelen giden var, gidemiyorum. Bir de ayağımın üstüne fazla da basmak istemiyorum. Dün ayakkabıya sürttürmüşüz yara tekrar. Yani neticede dün Kuruçeşme tarafı çok güzel. Mükemmel iri istavrit yapmış. Eşek istavrit yapmış. Yine bir kardeşimiz söyledi. Emirgan iskelesinin sağ tarafı özellikle Boyacıköy'e doğru yakın olan yerlerde dün güzel balık yapmış. Mış diyorum, bilmiyoruz. Gitmedik, görmedik. Görmesek de duymasak da o köy bizim köyümüzdür. Dün bir daha söyleyeyim. Dün otobüse bindim. Tokmakburnu'na doğru virajda dönerken birisi olta kaldırdı. Güzel iri istavrit vardı. Dün bazı meralar çok güzel çinekop vermiş arkadaşlar. İnanılır gibi değil. Sizler de seyrediyorsunuzdur. Ekranlarda, resimlerde, şurada burada görüyorsunuzdur. Mart'ta yasaklar kalkıyor. Hafta sonu tatili olup gelemeyenler artık gelebilir. Aynen öyle ya. Cumartesi, pazar insanların tatili var. Ya da sade pazar günü tatili var olan arkadaşlarımız hiç balığa gelemediler. Evde sıkıldılar. Haftanın 5 günü çalıştılar. 2 gün evde yattılar. Onlar da artık balığa gelecekler. Allah'tan balık var ya. Yani iyi kötü gelip yiyeceğinizi alıyorsunuz. Ya arkadaşlar şu kıraça alanlara eyvallah. Şimdi böyle çoğu böyle sitem eden arkadaşlarımız da var. O sitem eden arkadaşların içinde o balıklar alanlar da var. Bak alanlar da var diyorum. Yani hem sitem ediyorsunuz falan filan da hem de görüyorum yani. O balığı da alıyorsunuz. En azından bari yiyeceğiniz kadar alın ya.
Parayı buldum, kaç gün geldiysem dükkan kapalıydı. Ulan karda oğlum tepeye çıktım. Ayağına 22 liraya bekledim. Aa bir baktım ne gelen var ne giden. İşte 20 geçe tam tepede oluyor durakta. 6:20 geçe otobüs. Ulan 6:30 oldu, kimse yok. Bir baktım araç gelmiyor. En iyisi dedim şuradan gideyim. Gazetemi alayım. İki tane de ekmek alayım dedim. Pist, vurdum aşağı, gittim eve, oturdum, çayımı kahvemi çorbamı içtim. İsmail abi Beylikdüzü kar mı başladı? Harbi mi söylüyorsun ya? Vallahi doğrudur. Şimdi bir kardeşimiz geldi. O da işte ıvır zıvır bir şeyler aldı. Abi dedi Maslak'tan işte geliyorum şimdi dedi. Maslak'ta ufak ufak kar atmaya başladı dedi. Bugün kar yağışı olmayacağını söyledi. Yağmur dedi herhalde. Televizyon birkaç gündür öyle söylüyor. Vallahi İstanbul'u çok seviyoruz. Kar çok seviyoruz da. Yani böyle büyük metropol şehirlerde kar falan harbiden lüks ya. Görüyoruz televizyonlarda o araçlar kayıyor. Adam araç kayıyor. Adam araçtan inmiş. Ya böyle zeki insanlar var. Allah tövbe yarabbim akıl fikir versin. Adam inmiş abi, arabayı tutmaya çalışıyor. Ya böyle bir beyin olabilir mi ya? İzlemişsinizdir büyük ihtimalle. Adam kayan arabadan iniyor kardeşim. Kapı da açık. Geçmiş öne arabayı tutmaya çalışıyor. Bir de rampa aşağı. Allah'ım sana akıl fikir ver ya Rabbi. Hasan Bulut yemli atan var mı? Vallahi hiç yemli atanı görmedim. Yani aşağıda inemiyorum dedim ya, ayağımda biraz sıkıntı var yani. Nereye atıyor oğlum lan? Sen sanki Kars'ta oturuyorsun oğlum. Ha, bir durak yukarısı senin orası. Ha. Nerede atıyor? Ben niye görmüyorum? Ulan yalan söyleme oğlum. Neredesin? Ayağına oğlum. Dur bakalım dışarıya da gösterelim. Tatar Abbas. Vay seni yesinler. Ulan çay var orada, çay iç. Kar mı yağıyor Abbas abi? Ula burada kar yok Ayanoğlu. Bizi mi kandırıyorsun dümenci? Kar var da bak yerlerde var. Yok bazı yerlere filan kar yağıyormuş. Öyle söylüyor şimdi adamlar. Yalan mı söylüyorlar?
Ya dün kamışı gönderdik evvelsi günü. Bu mukavva da yani böyle ezilmeniz falan mümkün değil. Neticede içindeki fincan çatlamış olabiliyor. Yenisini verdik. Şimdi bu ufak fincan tamirine göndereceğiz bunu. Vesaire vesaire. Bu da gözünüz gönlünüz açılsın. Yakışıklı bir adam görün bak. Beni davet et. Görüntülü göstereyim. Yok aman abi sen şimdi uzak dur oralarda. Esenyurt'ta da yağıyor diyor Zişan kızım. Burhanettin Çetinkaya hayırlı işler demişsin. Ya arkadaşlar kaçırdıklarım varsa özür. Yücel Sülük bugün yağmurlu diyor. Evet Yücel, ben de öyle duydum yani. Televizyonun yalancısıyız. <clears throat> Ulan neredesin oğlum? Ya şey Ayanoğlu nereye atıyor? Ne, oğlum sen Reşit Paşa burası Emirgan. Yani affedersin yapsak duyulur ya. Bana tahammül ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hadi.